Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün It Takes Two'nun <laughs> It Takes Two'nun yepyeni bir bölümüne karşınızda bulunmaktayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son reklam arasındaydık. Berat, videoya hoş geldin dostum.
Hoş bulduk Ahmet.
O halde başlayalım.
Oyunu bitiriyoruz arkadaşlar.
Aynen, az kaldı büyük ihtimalle. Artık bitsin de siktirsin gitsin.
Ayıp lan.
Ama bu çıtır harbi ya.
Bu arada arkadaşlar
Gözleri çok güzel.
güzel oyunda ama biraz bir şeyler eksik oyunda.
Uzundu ya. Çok uzundu amına.
Yok, bir şeyler eksik oyunda. Yani tam %100 zevk vermiyor. Oğlum.
Aha.
Abla cümle kursana.
Aha. Aynen, cümle kurma ama.
Cümle kursana gerizekalı, ne diyorsun?
Aa. <laughs> Aa.
Oğlum Cody'nin yaptığı adamlık mı lan? Ha, karısına gece kulüplerinde şarkı söylettiriyor. Ha,
Harbi lan, pavyonlara getirmiş karısını.
adam mısın lan sen Cody?
Orospu çocuk o diye. Karısı uçuyor yuh amına.
<laughs>
<laughs> Cody adammış.
Ben uçuyorum.
<laughs>
<laughs> Hadi karını kaçırıyorlar.
Oğlum uçuyor bu, şaka mı lan? Tanrısal bir seviyeye ulaştılar.
Aha.
<laughs>
<laughs> Ayıp bu arada. Ahmet'in dediği şey arkadaşlar. Siz aldırmayın.
Evet, tövbe estağfurullah. Aha. Hadi. Oğlum keşke videoyu kesmeseymişiz lan.
Allah.
Ayda.
İşte.
Geliyor mu? Geliyor mu?
Aşkın gücü.
Aşkın gücü.
Aşkın gücü.
Aşk. Aşk adamı uçurur be falan.
Oğlum cümle kuraydın lan.
<laughs> Aha.
Aha. Hold ey.
Ben bıraktım. Tamam, geri batı tutuyorum.
Oğlum, <laughs> oğlum romantik lan, bozma.
<laughs> Hop.
<laughs>
Tamam. Hmm. Hmm.
Lan. Ellere bak Cody'nin. Hayır.
Karıcığım Berat. Aha. Hadi bası tut şu amına kodum neyesine ya. Of.
Bak kitap gelecek. Kitap gelecek.
Harbi kesin öyle olacak ya. Aha gelmedi.
Oo. Gelmedi lan kitap.
Abi bu oyun artı 18 yalnız.
Harbiden.
<laughs>
Çocuklar oynamasın arkadaşlar.
Oğlum bayağı. Oh. Lan devam etmeyeyim bari. Çocuk, çoluk çocuk var lan. Ayrıl bakayım. <laughs> Şunlara kaynar su dök.
Yalnız Ahmet bu videoya yaş sınırlaması koyarsan sevinirim Ahmet.
Hayır.
Nasıl hayır oğlum? Sen milletimizin çocuklarını niye buna teşvik ediyorsun?
Teşvik mi ediyorum? <laughs> Gidin öpüşün mü diyorum ben. Oyun oynuyorum ben.
Özendirme.
Buna özenen de çocuk değildir abi.
Oğlum bu arada bayağı romantik.
Ben çocuğum mesela. Hiç özenmedim.
Oğlum kızımıza kavuşuyoruz lan.
Adam ya.
So beautiful. Oh, love heals
Şimdi hemen uyanacaklar, kavga edecekler.
Oğlum böyle bir şey olursa var ya.
all.
Harbiden çok gülerim.
<laughs> Adam ya. Harbi kitap adam ya. İşte bak.
Kitap ciddi mal ya.
Sevdalıları darılmış kalpleri barıştırdı. Büyük sevap.
Oho. Oh my god. Oh my god.
It's Albert Einstein.
World's greatest dad.
Uf.
<laughs>
<laughs> Anam anam anam. Iy, çirkin varlık ya.
Rose!
Oğlum yok lan. Ross. Oğlum Ross.
Cody!
May.
It worked.
Yeah, we're back.
Where's Rose?
I don't know.
Rose?
Ya kızım neredesin sen ya? Kaçtın mı evden?
Kendini asmış değil mi? <laughs> Artı 18.
Oğlum harbiden asmış.
Not yazmış. Anne baba hoşça kalın. <laughs>
Bye bye.
Aha.
Mom and dad.
Kendimi asıyorum mektubu.
Letter.
<laughs>
<laughs> İntihar mektubu.
Dear Mum and Dad, I'm
<laughs>
Harbi öyle.
sorry that I did this to you.
Ananı satayım.
I know how to make everything good again.
Lan.
All you have to do is stop fighting. I know I'm not a perfect daughter.
Wait, what?
I'm sorry I don't like to brush my teeth.
Nereye ölecek çocuk şimdi?
I'm sorry I read
<laughs>
Biri
books after
Ölüyormuş değil mi?
kaçırıyor.
bedtime. I'm sorry I don't put my toys where they should be.
Kaçırıyor bunu.
I know it's my fault you want to divorce.
She's blaming herself.
She thinks it's her fault.
Aptal bir karı koca olursanız böyle.
I'll leave you alone so you can become friends again.
Aynen. <laughs> Aptal karı koca. Koca karı.
You should be friends.
Lan durağa geldi çocuk.
I love you, Mum.
Arabaya binecek gidecek.
Oğlum koşun lan.
I love you, Dad. P.S. I have my pocket money to buy a bus ticket. Don't worry, I packed a sandwich and a lollipop.
Oh no.
Oh, Rose.
Tat kız atar gerizekalı. Harbiden.
Harbi. Koş koş koş. Sporcu olsan bak şimdi yetişmişsin Cody.
Sweetie!
Helal lan sporcularmış.
I'm so sorry.
Don't worry about me.
Teleport attılar.
You can go home.
Ya.
No. Rose, honey, it's not your fault that we've been fighting.
It isn't.
No, Rose. It was never your fault.
Okay. So, does that mean you can become friends again?
Honey, listen, whatever happens, your mom and me, we will always be there for you.
And we'll always love you.
Always.
Hadi öpüşün çocuğun önünde.
Hı?
<laughs>
Okay.
Evet.
Come here.
Aha. Orospu çocuğu kitap.
<laughs>
Adam ya.
Huh?
Where did you find this?
I found it at school. In a trash can.
<laughs> Well, I'm glad you did.
Sometimes you can find real treasures in the trash.
Come on. Let's go home.
Düşün bir daha. Ama kontrol edelim.
Okay, so Rose, if your mom had to fight an aggressive squirrel double her size, who do you think would win?
Mum, of course.
You're right. That's why I like to hang out with her.
Yanlış. Dead. Döverim çünkü.
Cody, I used to think you were completely irrational.
İki yumruğa bakar. <laughs> Değil mi lan?
But I have to say, you make more sense now.
Avrat. Ha?
Ne diyorsun oğlum?
Hatun. <laughs> Bitti mi?
Hayırdır oğlum sen? Oğlum lan.
Bakayım oğlum, bu video çok kısa sürdü. Video özel bir Clash Royale falan atak mı?
Mutlu son.
<laughs> Neyse, buraları izleteyim o zaman ben. Çıkma sakın oyundan lan, sikerim bak. Ağzına sıçarım, çıkma. <laughs> Vay be, yazık lan.
Oğlum harbiden. Oğlum çok duygulandım lan.
Aman saat. Aga. Duygulandım. Gözlerim.
Aşırı duygulandım.
Aha. Lan en iyi bence buydu lan. Bu bir de bu müzikli olan.
Evet.
Bu bok gibiydi burası.
Bak ben nereyi sevdim biliyor musun kısım olarak? İlk yerler çok kötüydü o evdeki hurdavat falan.
Evet evet. Yok lan. Şey çok iyiydi, çivi. Çivi olayı bayağı iyiydi bence. Aha.
Yok lan.
Sigma be. Adamsın lan Sigma.
Bum çakalaka bum.
Bitti mi yapım?